Ne yapmalı devlet? İnsanların daha fazla gönüllü çalışma yapması için bir politika da herhalde gerekiyor. Bir öneriniz var mı bununla ilgili?
Şimdi şöyle, bir kere sürdürülebilir gönüllülük dediğimiz kavram da aslında son yıllarda konuştuğumuz ortaya çıkan bir şey. Bu da şu, bu alanda çalışan grupların, kuruluşların, işte bireylerin sürdürülebilir uygulama ve sistemlere dahil olması, yönelmeleri, yani doğaya, çevreye, tarihe, kültüre zarar vermeyen, insana zarar vermeyen uygulamalara yönelmeleri, bunları kendi içselleştirmeleri, benimsemeleri ve bunu yapan kurumların, kuruluşların da afişe edilerek ödüllendirilmeleri. Dolayısıyla mesela ne görüyoruz son zamanlarda, değil mi? Ekolojik çalışmalar görüyoruz. İşte bir takım firmaların giyim üzerine çalışan ya da gıda üzerine çalışan bir takım firmaların işte yeşil etiket ya da eko etiket, yeşil boyama, işte yeşil yıkama falan dedikleri, yani doğayla dost, çevreyle dost, yine aynı şekilde organik tarım dedikleri, organik gıda dedikleri, yine insana zarar vermeyen bir takım kurumların, çalışmaların yapıldığını görüyoruz bir takım kurumlar tarafından. O zaman bu kurumları ön plana çıkartmak hem bu kurumları hevesini, heyecanını, enerjisini artıracak, hem de diğer kurumları da, firmaları ya da çalışan işte işletmeleri bu yönde çalışmaya yönlendirecek. Şimdi sürdürülebilir dediğimiz bu. Bir şeyi bir kere yapmak değil, bunun devamını da getirebilmek. Yani artık insana, çevreye zarar vermeyen, içinde yaşadığımız doğayla, gezegenimizle dost uygulamalara yönelebilmek. Onun için de bu önemli bir şey. Burada tabii ki devletlerin, tek bir devlet de olmuyor artık. Devletlerin bunu destekleyecek politikalar üretmeleri lazım. Onu da nasıl üretecek ya da yönetecek? Bir kere kendi kültürel değerlerine, kendi jeolojik yani jeopolitik yapısına, insani değerlerine örtüşen, tamamen kopuk bir şeyle değil ama örtüşen ve tabii ki bu alanda çalışan, özellikle işte bu gönüllü dernekler, vakıflar. Çünkü gönüllü derneklerin Asuman Hanım bunlardan görüş alınması lazım. Çünkü gönüllü derneklerin hiçbir çıkarı yoktur. Yani yaptığı işten de çıkarı yoktur. Şimdi düşünsenize Türkiye'de bildiğimiz işte Akut var. Bakalım sayalım şimdi bu gönüllü dernekleri. Bizde çok ismini bildiğimiz Kızılay var, Yeşilay var, Tema var, Akut var, aklıma ilk gelenler. Açev var, Türk Eğitim Vakfı var, Mor Çatı var. Yine Mehmetçik Vakfı var. Şimdi bu kurumların bireysel olarak bizden ya da işte kurumdan, hükümetten, devletten ne tür bir çıkarı olabilir? Sadece önümüzü açın, yolumuzu açın, bize destek olunun dışında ne tür bir çıkarı olabilir? Dolayısıyla hükümetler, devletler ya da yetkililer bu kurumlarla böyle dirsek dirseğe, yan yana, can cana çalışması lazım politikada. Çünkü asıl ihtiyacı, yani politika belirlemekte, asıl ihtiyacı İçinde çalışan, alanda çalışan kurumlar olarak bu gönüllü dernekler biliyorlar zaten.